Evet dostlar, yine güzel bir mekanda sizlerin karşısındayım. Bugün Kaş Belediyesi'ne ait Patara Plajı sosyal tesislerine geldik. Patara özel çevre koruması altında arkadaşlar. Patara'ya girerken şöyle bir otopark var. Aracınızı buraya çekebiliyorsunuz. Tabi zeytin ağaçları, çam ağaçlarıyla karşılanıyorsunuz. Tabi burada Patara'da, Patara Beach'e girmeden önce kum tepesi, hediyelik, Patara hediyelik eşyalar mevcut. Buradan hediyelik eşyalarınızı alabiliyorsunuz tabi girmeden önce. Her kesime hitap edecek özel eşyalar mevcut. Şurada güzel bir kedicik var. Tabi şu rüzgarlıklar da çok hoşuma gidiyor. Bundan bir tane alacağım. Tabi Patara bölgesinin karetta karettaları olmazsa olmazı. Onlar da mevcut. Bundan bir iki tane bizim balkona almak istiyorum. Bakalım. Tabi karetta karettalar yine olmazsa olmazı. Burada büyükten küçüğe her şey mevcut. Tabi Patara'ya girerken süt mısır var. Tabi oradan da alabiliyorsunuz açlık durumunuza göre. Arkadaşlar burası böyle. Gelin isterseniz devam edelim. Tabi farklı yine süt mısırlar mevcut. Şimdi Patara'ya doğru, Patara plajına doğru yürüyelim. Nelerle karşılaşacağız hep beraber izleyelim.
Arkadaşlar bugün hava güneşli ama biraz da rüzgarlı. Deniz dalgalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi birazdan gittiğimizde denizin ne kadar dalgalı olduğunu göreceğiz. Ona göre acaba yüzebilecek miyiz? Yüzemeyecek miyiz? Rüzgarın durumuna, denizin durumuna bağlı. Umarım çok fazla dalgalı değildir. Denizin keyfini çıkarırız. Tabii bugün bir de size Patara bölgesinde bir şey daha bir bölgeyi daha göstermek istiyorum. Kum tepeleri. Birçok Türk filmine konu olmuş kum tepeleri. Özellikle Kemal Sunal'ın filmi de orada çekildi tabii. Hep küçüklüğümüzde izlemişizdir işte Türkiye'de çöl var mı, çölü anımsatan yer var mı diye. Bugün orayı da göstereceğim size. İnşallah güzel manzaralara birlikte görürüz. Birlikte tanıklık ederiz. Şimdi devam edelim. Kumu çok ince ve çok keyifli gözüküyor. Hakikaten burası özel bir bölge. Onu hissettim şu an. Ve deniz dediğim gibi arkadaşlar çok dalgalı görünüyor. İnanılmaz. İnşallah yüzeriz. Fırsat olur. Yani yüzeceğimizi düşünmüyorum. Çok fazla dalgalı. Evet değerli arkadaşlarım. Yani bahsedilen kum tepelerine akşamüstü güneşin batışını izlemek için gideceğiz. Patara bölgesine girdiğimizde ufak tepecikler mevcut. Ve gerçekten kum da ince, çok ince, çok ince. Ve rüzgarın ne kadar şiddetli estiğini de görüyorsunuz. Denizi de görüyorsunuz. Muhteşem bir ses Görüntüsü. Aynı zamanda Allah'ım ormanlarımızı korusun. Yangın helikopteri uçuyor. İnşallah umarım büyük bir orman yangını yoktur. Yani dediğim gibi burası gerçekten muazzam bir, inanılmaz bir güzelliği mevcut. Tabii aynı zamanda arkadaşlar bu bölge karettaların yaşam alanı. Buraya yılın belli mevsimleri gelip burada şurada gördüğünüz şekilde yumurtadan çıktığı anı görüyorsunuz. Özellikle karettalar hani gece vakti rahatsız olmayacakları vakit gelip buradaki ince kumu tabii artık kendi elleriyle, kendi ayaklarıyla kazarak yumurtalarını bırakıyor. Belli dönemlerde de bu yumurtalar olgunlaştıktan sonra çıkıp artık denize, özgür oldukları alana doğru gidiyorlar. Tabii özellikle şunu da dikkat etmiş görevliler. Yuvalama alanına kesinlikle güneşlenmez. Burada yatılmaz. Aynı zamanda şurayı da göstermişler. Tabii çöplerimizi de kesinlikle yerlere atmıyoruz. Şimdi burada karettelarla ilgili bazı noktalar göstereceğim size. Hani yumurtlama alanları dedik. Onlar özellikle koruma altına alınıp bir şekilde muhafaza altında tutuluyor. Tabii onlardan bir tanesi de şurada elimle gösterdiğim noktada bulunmakta. Burada koruma altına alınmış. Burası sanırım karette karettenin yumurtladığı yer ve zamanı geldiğinde ise buradan yumurtalardan çıkıp ait olduğu yere, denize gidecek. Şimdi burada zaten yazmışlar. Yuva kafeslerini kaldırmayın, yumurta bırakma yerlerini korumaktadır diye özellikle belirtmiş. Bu şekilde.
Arkadaşlar bugün şansımıza çok rüzgarlı ve çok dalgalı bir deniz mevcut. Yani bu havada bilmiyorum yüzülür mü, yüzülmez mi tabii bilmiyorum. Birazdan hani girebilirsek gireceğiz, giremezsek artık sağlık olsun. Bakacağız. Umarım yüzebilirim. Çok fazla yüzmeyi de işin açıkçası düşünmüyorum ama denemek de istiyorum. Denizin ne kadar dalgalı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet dostlar, sizler için birkaç çekim yapmaya çalıştım. Umarım dilim döndüğünce anlatmaya çalışmışımdır. Şimdi gelin hep beraber Patara'nın keyfini çıkarmaya çalışalım. Şu denizin ve dalganın keyfini çıkarmaya çalışalım. Şimdilik Evet, değerli arkadaşlar, dediğim gibi suya girmeye çalışacağımı söyledim. Suya girdim. Su gördüğünüz gibi çok dalgalı ve gerçekten çok rüzgarlı. Su adamı dövdükçe dövüyor. Tokatladıkça tokatlıyor. Ama elimizden geleni yapmaya çalıştık ve suyun keyfini çıkardım. Umarım, umarım, ama umarım sizler de gökyüzü altında bir hoş seda bırakarak buraya gelip buranın keyfini çıkarırsınız. Şimdilik kalın sağlıcakla.